Evet değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Canlı yayındayız. Bakalım kimler gelecek. Evet arkadaşlar, kartlarımız mevcut. En başta müneccim kartları, tarot kartları, ikilem kartları, iskambil kartları olarak 4 tane kart destemiz var. Bakalım bu saatte canlı yayına kimler gelecek. Şeyda merhabalar, hoş geldin. Selamlar, selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Teşekkür ederiz arkadaşlar, İyiyiz. Merhabalar, merhabalar değerli dostlar. Dediğimiz gibi 4 tane kart destemiz var. Merhabalar, hoş geldiniz değerli dostlar. Şimdi evet, teşekkür ederiz. İyiyiz, sağ olun. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi buradaki kart destelerimizden hangisinden başlayabiliriz? İstediğimizden başlayabiliriz. Gülnaz'cığım merhabalar. Gunna iletişim. Ben de Kıbrıs'tayım. KKTC'deyim ben de. Gunna iletişim. Bil yani. Merhabalar sevgi Gülizar Hanım. Şimdi arkadaşlar nasıl yapalım ben onu düşünüyorum. Buradan bir kart destesi belirleyelim. Herkes birden 20'ye kadar ya da 30'a kadar bir sayı tutsun. Biz de onlara göre kendi kafasındaki konuyla ilgili yorum yapalım. Hangi kart destesini kullanalım? İstediğiniz var mı? Müneccim mi? Tarot mu? Yoksa ikilem mi? Yoksa iskambil mi? Gül, canlı yayında 40-50 kişi var. Her bir kişi ikişer üçer dakika ayırsam 150 dakika yapar. Bu da yaklaşık 1,5 saat yapar. Anlatabildik mi? Yani o yüzden böyle yapmamız daha sağlıklı. Tarot kartlarına bakalım diyen fazlalıkta. O zaman tarot kartlarına bakalım arkadaşlar. Biz sadece aşka bakacağız ona göre. <coughs> Aşk için o zaman tarot kartlarını alalım bir kenara. Evet, şimdi mesela Sevda. Eren merhaba. Sevda mesela diyorsun ya, birisiyle barışabilecek miyim? Şimdi biz karta yorum yaptığımız zaman sen o aklındaki sayıya göre tutarsın. Olur ya da olmaz dersin. Biz de ona göre hareket ederiz. 3, 4, 5. Evet. 6, 7, 8, 9, 10, 11. İçinden seçelim böyle. 12, 13, 14. Yani 15 diyenlerin hepsi aynıdır diye düşünmeyin. Siz kendinize özel, sadece size yapıyormuşum gibi düşünün arkadaşlar. Böyle daha mantıklı. Kaç tanemiz oldu? 5, 10, 15 tane kart var. Ona göre yorumları dinlersiniz.
1'den 15'e kadar içinizden geçen bir sayıyı tutun. Güzelse güzeldir, kötüyse kötüdür. Kötüyse mesela atıyorum Mehmet bana dönecek mi? Demek ki dönmeyecekmiş. İşte evlenebilecek miyim? Şöyle diyorum gibisinden. 15'e kadar. 15'e kadar. Bir numarayla başlıyoruz. Arkadaşlar kılıçların böyle yerlere atılması veya böyle sırttan dönmesi, küsmek, ayrılmak veya buna benzer bir ifade teşkil ettiği için aklımızdaki kişiyle olma ihtimali maalesef yoktur. 2 numaralı karta geldiğimiz zaman duygusal bir yalpalama. Adama dikkat ederseniz böyle eline değneği almış yalpalama gibi bir durum var. Burada duygusal anlamda aşk acısı, karşı tarafında kırıldı. Bununla ilgili bir durum. İçindeki en güzel kart. Evlenecek miyim? Çocuğum olacak mı? Beni seviyor mu? Tekrar dönecek mi? Hangi soruyu sorarsak soralım evet diyeceğimiz bir karttır arkadaşlar kupası. 4 numara. Mutlu bir aile tablosu. Sevdiğimle barışır mıyım? Evet. Mutlu olur muyum? Evet. Bir düzen kurulur mu? Evet. İlişkiler düzene çıkar mı? Evet. Diyeceğimiz bir kart. 5 numara. Arkadaşlar 5 numaradaki görüntüye dikkat ederseniz 2 numaralı kartla birbirine yakın. Duygusal bir yaralanma, kafasında sargı bezinin olması ilişki konusunda maalesef biraz sıkıntı anlamına geliyor. 6 numara. Değnek kralı. Duygusal anlamda aklınızdaki kişinin size karşı sevgisi vardır. Bazı sorunlar, problemler de olsa işin sonunda adam ya da kadın istediğini elde edecek ve bir düzen kurulacak diyebiliriz. 7 numara. Severek ayrılma. Yani aklımızdaki kişinin de bize karşı sevgisi vardır. Kupalar olmasına rağmen ters tarafa gitmesi sevdiği halde maalesef bir kopma veya ayrılıktan bahsediyor anlamına çıkar. 8 numara. İmparatoriçe bizde hanım ağa, istediğini elde eden kadın. Erkek de diyebiliriz. Yani duygusal anlamda biz bunu istiyoruz, bununla evlenmek istiyoruz, şunun olmasını istiyoruz dediğimiz olayın gerçekleşmesi. 8 numara. Adam siyah pelerin giymesi iki kupa destesinin arasında kalsa şuradaki ayakta buradakiler devrilmiş. Bu adam bir için birini kırmış. Demek ki ilişkide bizden başka biri daha var ve bu olaya müdahil. Bundan dolayı karşı taraftaki kişinin de üzgün, keyifsiz ve moralsiz olduğunu buradan anlayabiliyoruz. İki ateş arasında kalma. 10. Kadının kıyafeti bol ve geniş, kadının elinde bir kuşun olması kuş haberci ve yeni bir şey olacak anlamına geliyor. Yeni bir işe girmek, yeni bir aşk bulmak, eski sevgilimin tekrar görmesi. Bundan dolayı kadının kıyafetinin bol ve geniş olması duygusal anlamda kadınlık sembolü var dikkat ederseniz. Yıldızların da olması maddiyat. Yani alacağımız bir haberden dolayı hem duygusal ya da maddi inanılmaz derecede iyi olacağımız anlamına geliyor 10 numarada. 11.
Duygusal anlamda seven bir adam. Dikkat ederseniz yüzü gülüyor. Arkada da kupalar olması aklınızdaki kişinin size karşı sevgisi vardır ve size kesinlikle adım atacaktır anlamına geliyor. 12. Değnek kraliçesi. Ayağın dibinde bir tane kara kedinin olması uğursuzluk, şanssızlık veya araya giren biri olması anlamına geliyor. Demek ki ilişki konusunda bizimle sevdiğimiz arasında başka biri var ve bizim düzenimizi bozuyor. Maalesef böyle bir sıkıntılı durum var. 13. Burada kadının kılıçlar içinde bağlanmış ve daralmış olması, birinin psikolojisini bozması, ruh halinin iyi olmaması, keyifsiz bir durum, ilişkide istediğimizi elde edememek anlamına geliyor. 14. İmparator bizde güç ve kuvvet anlamına geliyor arkadaşlar. Burada ilişki konusunda aklımızdaki kişiyle biz gider miyiz? Güçlü, kuvvetli bir ilişki olur. Bir işe gireceğiz, güçlü bir iş olacak. Evliliğimiz sağlam olacak. Buna benzer imparatordaki kuvvet bu anlamda. 15. Joker uçurumdan aşağı düşeceksin. Önüne baksana. Ya da bir insan senin hayatına girdiği zaman ne dersin? Biz önümüze, biz ileriye bakıyoruz. Değil mi? İlerisi için. Bu önüne ve ileriye bakmadığı için aklımızdaki kişinin bizimle sonuna kadar gidecek düşüncesi yoktur anlamına geliyor. Arkadaşlar bir 16'yı da hadi birileri yazmış, onları kırmayalım. Bir son bir 16 yapalım. 15'ten 16 yaptık. 16'da ise arkadaşlar değnekleri araya almışlar, birini dövüyorlar. İlişkide kabahatli veya hatalı aslında bizim kendimiz olduğumuzdan işarettir. Yani ilişki konusunda bizim de sıkıntılarımız, problemlerimiz var anlamına geliyor. Umarım da güzel olur arkadaşlar hepiniz için bu yorumlar. Evet. Şimdi Naile 16 tane karta baktık ya. Ela Koçer 17 dedin. Senden sonra bir de 18 çıkacak. Yandık. Hadi 17 de olsun. 17'de aşıklar var. İki tarafın birbirini sevmesi ve değer vermesi. Aklındaki kişinin sevgisi seninki kadar güzeldir anlamına geliyor. Evet değerli dostlar, bu şekilde. Arkadaşlar Kıbrıs'tayız. Lefkoşa'dayız. Pazartesi günü Mersin'deyiz. Yeni yeni videolarımız olacak ama onların hepsini Mersin'e geldiğim zaman çekeceğiz. Şeyda hiç bakma o işlere. Eğer bu tarot okuyucusu olmak istiyorsan, bundan bir ticari amacıyla para kazanmak için yapıyorsan yap. Ama keyfi hobi olarak yaparsan kendi psikolojine, kendi ruh haline zarar verirsin. <laughs> O yüzden sana tavsiye etmiyorum. İnşallah hepinizinki güzel olur arkadaşlar. Evet, başka sorusu olan var mıdır? Ya da bana bir şey diyecek olan var mı? Yoksa canlı yayını bitireceğim, o yüzden soruyorum arkadaşlar. Şimdi takrak yani 40 kişi bana tek tek soru sorarsa ben o 40 kişiye nasıl tek tek cevap vereyim?
İnşallah Gülizar iş hayatında iyi olur. İnşallah evinde olur ya. Takrak. Yani zaman, sabır istersen olur. Yeliz can sağlığı olabilir böyle yorumlar. Biz sadece size yorum yapmaya çalıştık. Öyle de çıktı. Aşıklar iki tarafın birbirini sevmesi. Yani senin karşındaki kişiye karşı sevgin neyse karşıdaki kişinin de sevgisi aynıdır anlamına geliyor. Rica ederim. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şimdi şöyle yeniliklerimiz olacak. Onları da size bildireyim. Şimdi haftanın bazı günleri canlı yayın yapacağız. Onların içinden 3 kişi 5 kişi seçeceğiz. O 3 kişiye 5 kişiye canlı yayında birazcık daha uzun fala bakacağız. Bununla ilgili de bir çalışmam var. Hani diyeceğiz ki 3 kişi 5 kişi, onları da kurayla ya da bir şekilde seçeceğiz. Bunları seçtikten sonra da bunlara tarot, yıldızname, kahve falı ve el falı şeklinde bir yarım saatlik bir bakım yapacağız. Bunu da tabii içinizden seçeceğimiz 3 ya da 5 kişiye olacak. Aslında karşımızda olsanız daha iyi. Karşımda olsanız aklınızdaki kişinin ismini bulma yeteneğimiz de olduğu için onu da bulabilirdik. Ama burada en azından buradan üstü kapalı da olsa öyle. Silence valla şimdi sayımız 6200'e yaklaştı abone sayımız. 10.000 olduğu zaman biraz daha farklı olacak. Her 500 ya da her 1000 yani 6500, 7000, 7500, 8000'de koyacağız. Size bir şey söyleyeyim mi ya? Öyle kadınlar var. Öyle boş muhabbetler yapıyorlar astrolojiyle ilgili kanalda. Astrolojiyle ilgili. İşte senin kalbin temiz. İşte sen çok sıkılmışsın, çok bunalmışsın. 3 tane yol var. Bu yolların ikisi kapalı. İşte bir tanesi var, sen ferahlayacaksın. Uzakta senin bir kısmetin var. Öyle saçma sapan cümleler kuruyorlar. Ya yüz binlerce takipçisi var arkadaş. Ben anlamıyorum bu insanları. Gerçekten. Yani böyle içi boş cümleler kurunca kadınlar herhalde daha çok mutlu oluyor. Ben onu anladım. Değil mi? Enteresan geliyor bana. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben size yine canlı yayınlar yapacağız. Fazla bakacağız. Bakalım.